Arkadaşlar bugün PUBG'ye giriyoruz. PUBG. PUBG. Ben bu oyunda bayağı bir kasılmıştım. Can şahit. Canı yiyorum ben burada. Canı öldürüyorum burada. Hop öldü. Lan sucuklu yumurta mı? Sucuklu yumurta ne? O nasıl isim? Aha kavga çıktı. Sokak kavgası, sucuklu yumurta. Sucuklu yumurta. Haber lan? Aa! İsmail. Tamam, İsrail diyor okudum ona. Hayır hayır. Aa! Lan oyun kasıyor. Aha öldü. Öl. Sen de öl. Orada kim var bu arada? Kim öldürdü demin adamı? Ne haber? Lan yürü git. Uy! Çok iyi vurdum. Hop. Hop, hayır ölmedi. Lan lan yürü git. Uy, çok iyi vurdum. Bunda sucuklu yumurtadan korkuyorum. Sucuklu yumurta yürü git. Ben sucuklu yumurta sevmem. Sucuklu yumurtaları öldürürüm. Sucuklu yumurtanın tipi çok iyi değil mi bu arada? Lan yürü git. Öldüm. Bu arada benim <laughs> bir tane kostümüm var. Nasıl? Kediyim. Gel lan buraya. Sucuklu yumurta. Uy tamam. Baş düşmanımı vurdum. Baş düşmanımdan daha kolayları vuramıyorum. <laughs> O nasıl bir dönüştü lan? Hayırdır lan sen benim öldüreceğim adamı öldürüyorsun? Hayırdır? Aa, sucuklu yumurta yukarıda bir tane kavga çıkarttı. Uy, sucuklu yumurta bana sinir oldu. Lan sucuklu yumurta git. Ben sucuklu yumurta sevmem. Aa, aa, aa. Öldüm. Gel lan buraya sucuklu yumurta.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun kral? Asıl sen ne yapıyorsun? Ne haber? <laughs> Lobs. Ha! Kaç. Ne yapıyorsun oğlum? Bıçakla oynuyor adam. İsmail, ne haber? İsmail'de bir şey mi var? Ölmüyor diyecektim, öldürdüm. Lan sucuklu yumurta arkamdan vurdu. Dur bir dakika. Ne yapıyorum? Paraşüt atla. Şurada dur. Ne yapıyordun? Neden zıplıyorsun oğlum? <laughs> Hop. Sucuklu yumurta baş düşmanım. Sen ne yapıyorsun oğlum? Lan oğlum ne yapıyorsun? Lan öl. Lan ölsene. Ölüyorum. Ben öleceğim. Öleceğim. Gelme. Gelme üstüme. Ha! Öleceğim, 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 öleceğim. Ne habersiniz lan? O gıcık ne? Çıldırtma. <laughs> Ne haber lan sucuksuz yumurta? Sucuklu yumurta. Ha! Sucuklu yumurta. Uy. Sen ne yapıyorsun? Ah! Sucuklu yumurta. Sucuklu yumurta kesin birincidir. Bakayım. Evet, sucuklu yumurta. Ne yapıyorsun? 2690 kilo var. Allah'ım ya Rabbim. Kapıyı kapatmıyor ya. Kapıyı kapatsana. Öf. İn aşağıya. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Sucuklu yumurta. Paraşütle atlıyorum.
İsmail öldü. Sucuklu yumurta. Oy, çok iyi vurdum diyecektim. Ne haber lan İsmail? İsmail. Ne haber? Oy, sucuklu yumurtayı öldürdü lan. İyi kill alıyorum he. Bak. Oy. Sucuklu yumurta neredeydi lan? Görmedim ben. Nereye düşeyim? Şuraya düşeyim. Bırak lan çocuğu. Çocuk senden kaçmaya çalışıyor. Bırak lan. Hamza. Hamza. Hamza değilmiş. Ne haber? <laughs> Ne yapıyor oğlum? Uy, çok iyi vurdum. Lan dur. Adam ol lan. Orada ben şey yapıyordum. Dürbünlü adamı öldürüyordum. YouTube bak gerçek değil. Cidden telif atma. Bir tane bomboş bir tane videoya telif atmış zaten birisi. Örümcek şeyi. Örümcek oyunu Roblox'taki. Onun videosunu çekerken birisi telif atmış. Neden atmış bilmiyorum. Hiçbir şey yok çünkü orada. Ben seni öldürürüm. Net. Ne yapıyorsun lan çakal? Düştü aşağı. Ne haber lan? Öldü. Canımın yarısı gitti yalnız. Bu çocuk iyi oynuyormuş. Herkesi öldürüyorum bu arada. Sucuklu yumurta çıktı galiba. <laughs> Lan oğlum ne yapıyorsun Hamza? Hamza kaşınıyor. Hamza.
Ha! Hamza iyi çıktı. Hamza iyi oynuyor. Hamza iyi oynuyor. Aha Can girdi lan. Hayır, ben öldürecektim onu. Nasıl yaparsın? Ben öldürecektim. Kolay. Normal yürürken hiç korkmadım bu. Ne yapıyorsun oğlum? Öldüreceğim şimdi seni. Farkındaysan. Çok iyi vurdum yalnız adama. Neredesiniz lan? Kesin ara Can yazmıştım. Deme. 2 dakika AFK'yım. 2 dakika değil hatta 10 saniye falan. 10, 9, 8, 7, 6, tamam AFK değilim artık. Neredesin lan? Bak bak. Kim vurdu lan beni? Arkamdaymış. Video çekiyorum, selam ver. <laughs> Duydunuz mu arkadaşlar? İlk defa hayatımda konuştu. Ha bırak bırak beni, bırak. Bırak. Lan yürü git Liant. Liant. Tamam öldürdüm. Lan oğlum ne oluyor? Can benim bir tane videom bu arada telif atmışlar.
Atıyorlar öyle.
Normal hiçbir şey yok videoda. Normal bir tane video çektim, ona telif atmışlar. Spider videosuna.
Yapıyorlar ya.
Oy tamam, Hamza'yı çok iyi öldürdüm. Gel, gel lan buraya. Herkesi döveceğim. Can sen neredesin? Seni öldürmek istiyorum. Evindeyim. Aa iyisin lan. İyi oynuyorsun. Sucuklu yumurta nerede lan bu arada?
Oo, uçar söylüyor ama.
Benim 227 kilim olmuş. Yarım saattir falan oynuyorum oyunu. Beni öldürdün demek he demin.
Evet.
Tamam bu çocuğu öldürdüm.
Aman abi.
Lan sucuklu yumurta. Sucuklu yumurta öldürdü beni.
Abla bak adam. Abla mısın?
Milleti öldürmüyorsun. Öldürüyorsun lan. Milleti neden öldürüyorsun?
Abi ben öldürdüm ben hepsini.
Lan Hamza. Senin demin kapıştığın adamı öldüremedim. Seni öldürdüm. Sen daha kolaysın. Ne yapayım?
Selamlar.
Uy dur.
Yılmaz.
Evet.
Aslan.
Bak.
Oy. He.
Ben de seni aldım. Ara mı? Oğuz.
Efendim.
Ara mı yazdın sen bana?
Evet. Sen hayırdır lan? Hayır.
Oğuz.
Kolaydı. GG. Ha! Öldüreceğim seni.
Abi Oğuz.
Uy!
Ama ya vurdum zaten.
Seni de öldüreceğim.
Değiştirme zamanı geldi.
Öldüremedim.
Klas değiştirme zamanı geldi.
Lan sucuklu yumurta. Baba video çekiyorum, bir sus. Biliyorum.
Sucuklu yumurta.
Lan çekilin bir.
Sucuklu yumurta. Bak sucuklu yumurta. Hayır.
<laughs>
Ben abi.
Kolaydı.
Oha hile var. Çok hile.
Uy, sucuklu yumurtayı da öldürdüm. Aslan kral. Oha. Galatasaraylı öldürdü beni. Öl lan. Sucuklu yumurta. Dur.
Sana abi.
Aslan kralı öldürecektim ben.
Aslan kral bak. Aslan
Oy seni ben öldürecektim ya. Sucuklu yumurta bu arada yargıda atıyor sucuklu yumurta. Lan öldüm.
Selamlar. Aslan kralı. Güzel oldu.
Lan Matrix gibisine. 3 mermi attım, bir tanesi işledi.
Ya oğlum ya of ya.
Ha sucuklu yumurta.
Öleceksin aslında.
Lan oğlum. Neden?
Aman abi. Aman. Aman. Sessiz kal.
Linç
Ne oluyor?
atarım.
Ne yapıyorsun lan? Ya. Ha.
Niye? Lan! Öldüremedim seni. Lan iki çift zıpladın. Sucuklu yumurta. Sucuklu yumurta öldürüyor hep beni.
Hamza. O Hamza öldürdü beni. Biliyor musun?
Lan! 43 canım kaldı. Lan sucuklu yumurta.
Ya ama iyi ben artık o sucuklu yumurta gibi öldürdüm beni. Ben o sucuklu yumurtayı öldürür müyüm? Öldürürüm.
Baba! Sus be! Allah Allah.
Ama sucuklu yumurta. Hamza.
Bir video çektirtmediler he.
Hayır hayır. O sucuklu yumurta ya.
Kolaydı. Oyundan çıktı adam. Adamsanız tek tek gelin lan. Ne habersin lan orada? Hayır, öldürecektim seni. Geliyorum. Lan sucuklu yumurta.
Ya sucuklu yumurta.
Lan birisi hile. Adam uçuyor. Aha da bu hile. Uçtu demin. Uy! Lan. O kim lan? Lan Siirt baba. Siirtli baba. Can.
Ne var?
Hayırdır lan sen çocukları öldürüyorsun?
Bakın herkes
Kolaysın aslan kral.
<laughs> Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Kanalımda oy! Can öldü. Dur bir dakika, dur dur dur. Şu Hamza'yı da alayım ben. Lan! Ölürsem video biter. Can'ı ben öldürdüm. Sütlü Baba. Sütlü Baba'yı da ben öldürdüm. Aha!
Ölürsem biter mi?
Birazdan ölürsem evet. Şurada ben sucuklu yumurta. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bye <laughs> bye.